İngilizce'de bazı sözcükler vardır. Birden fazla anlamları vardır bu sözcüklerin. En bilinen örneklerden biri spring sözcüğüdür. Spring sözcüğünün en bilinen Türkçe anlamı ilkbahardır. Spring, summer, autumn, winter. Biliyorsunuz bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsim adları. Spring'in diğer bir anlamı yaydır. Yani bildiğimiz gerilip bıraktığımızda eski haline dönen yay gibi. Diğer bir anlamı da spring'in kaynak, menba, yani topraktan kaynayan su anlamına da geliyor. Yani kaynak. Ama siz bir makine imal ediyorsanız ve bu makinenin adı kaynak makinasıysa ve makinenin de işlemi iki demiri birbirine tutturan kaynak işlemi ise buna kalkıp da spring machine diyemezsiniz. Çünkü onun farklı bir adı vardır. Bu işleme, yani iki demiri birbirine birleştiren işleme, kaynak işlemine welding denir İngilizce'de. Dolayısıyla bu işlemi yapan makineye de welding machine demeniz gerekir.